Geçtiğimiz hafta ekonomik verilerin ve Merkez Bankası toplantılarının öne çıkması ile piyasalar önce F O M C faiz kararı ve Powell'ın açıklamaları, ardından tarım dışı istihdam verisiyle yönünü belirledi. Fed'in beklenti dahilinde yetmiş beş baz puanlık artışı ve önümüzdeki dönemde daha yavaş hızda artışların olabileceği ihtimalini vurgulamasına karşılık faiz artışlarının hangi noktada sona ereceğine dair belirsizlik olduğunun belirtilmesi, Fed'in yönünü değiştireceği beklentilerini büyük oranda azaltırken tarım dışı istihdam verisinin beklenti üzerinde açıklanması da varlıklarda hareketliliğin artmasında etkili oldu. Türk Euro tahvilleri hem hazine hem şirket tarafında oldukça güçlü bir hafta geçirirken ülke risk priminde gerilemenin hazine kıymetlerine kıyasla geride kalmasına karşılık haftalık kapanış altı yüz otuz baz puan ile Mayıs ayından bu yana en düşük seviyede gerçekleşti. Fed'in faiz artış hızını azaltacağına dair beklentilerin bir süredir risk algısını daha kuvvetlendirdiği ortamda Türk hazine euro tahvilleri de pozitif yönde hareket etti. Geçtiğimiz hafta genelinde bu algıya ek olarak Vakıfbank kıymetlerinin itfasının yeniden değerlendirilme çabası ve dış alımlar zayıf kıymet likiditesiyle birleşerek getirilerde daralmayı hızlandırdı. Getiri eğrisi yirmi beş ila elli beş baz puan aralığında aşağı gelirken on yıl bölgesi yaklaşık iki ay aranın ardından tekrar yüzde on seviyesinin altına çekildi. Kısa tarafta likiditenin zayıf seyri bu kısmı daha güçlü kılarken şirket tarafında uzun süredir zayıf olan likiditenin güçlü lokal ilgisiyle birleşmesi sonucu performans daha kuvvetli oldu. Bir süredir ilginin sınırlı kaldığı iki bin yirmi altı bölgesi ve Mayıs ayından bu yana hacimlerin çok zayıfladığı daha uzun vadeli sermaye benzeri kıymetlere ilgi kuvvetlendi. Ülker ve Zorlu Enerji gibi daha yüksek getirili kıymetlerde de güçlü ilgi öne çıktı. Amerikan hazine tahvil getirileri yoğun veri akışının olduğu haftada yüksek oynaklıkta işlem görmeye devam etti. Fed'in pivot ihtimaliyle getirilerin zirvelerden aşağı gelmesinin ardından yüzde üç doksan bölgesinde destek bulan on yıl vadeli tahvil getirileri faiz kararı ve tarım dışı istihdam verisi sonrası ise yüzde dört yirmi bölgesini yukarı kırmakta zorlandı. Kısa tarafta getiri yüzde dört seksen seviyesine kadar genişledikten sonra aşağı gelirken faiz kararı ve tarım dışı istihdam verisi sonrasında terminal oran beklentileri yirmi beş baz puan daha artış göstererek yüzde beş yirmi beşe kadar yükseldi.